Esenlikler arkadaşlar. Bugün ünlü Sirius'tan bahsedeceğim. Biliyorsunuz gökyüzünde çıplak gözle görebildiğimiz bu yıldız sadece astronomların değil, aynı zamanda ezoterikçilerin ve uzaylı teorisyenlerinin de önem verdiği yıldız veya yıldız sistemidir diyelim. Çünkü onlara göre Sirius sadece bir yıldız değil, aynı zamanda insanlıkla temas kurmuş kadim uzaylı uygarlıkların da kaynağıdır. Şimdi tabii arkadaşlar bu teorilere gelmeden önce her zaman olduğu gibi bir tarihçi olduğum için burada tarihsel ve arkeolojik kaynaklara da dayanarak Sirius'a değinmem gerekiyor. Ondan sonra da teorilere tabii geçeriz. Burada tabii Sirius dediğim gibi tarih boyunca birçok uygarlık için çok önemli bir gök unsurudur. Tapınma bu işin temelinde vardır arkadaşlar. Çünkü buradaki güce saygı duyulmuştur. Aslında başka yıldız ve gezegenler için de buna benzer durumlar var. Ya burada bakarsak öyle ki tarihte dünya üzerinde birçok medeniyette yıldızlara veya gezegenlere aslında tanrıların tezahürleri olarak tapıldığını görüyoruz. Buradaki kadim insanlar farklı doğanlar veya büyük değişimler sırasında her şeyin o anda ortaya çıkan ve tüm canlıları etkilediği düşünülen bir ya da birkaç takım yıldızı tarafından belirlendiğine inanıyorlardı temelde. İşte bu takım yıldızlardan aslında dünyamız için en önemlisi Sirius'tur arkadaşlar. Bu Sirius takım yıldızı büyük köpek takım yıldızına bağlı birer yıldız olan Sirius A ve Sirius B'nin oluşturduğu bir yıldız çiftidir. Burada tabi Robert Temple gibi kimi ezoteristlere göre ise bir de önceden var olan Sirius C var. Burada da yaşayan uzaylılar var deniyor da ona sonra değinirim. Şu anda bizim Hubble teleskobu veya Gaia verilerine göre gökte iki tane Sirius takım yıldızının var olduğunu biz görüyoruz ama üçüncünün yani Sirius C'nin varlığına dair tam kesin veri yok deniyor. Ama arkadaşlar bu tamamen bilim camiasında dışlanmış bir durumda değil yani. Burada yani Sirius C'nin varlığı durumu tartışmalar bu konuda sürüyor en azından. Diğerlerini zaten biz de görebiliyoruz. Akşamları mesela gökyüzüne baktığımızda Sirius A'nın güneşten sonraki en parlak yıldız olduğunu görüyoruz. Sirius B ise gücünü tüketmiş bir cüce yıldız ama Sirius B çevresine öyle büyük bir çekim kuvveti uyguluyor ki çünkü yoğunluğu çok fazla. Burada kendisinden binlerce kat büyük olan Sirius A'yı çevresinde döndürüyor ve ikisi bir arada bize bayağı bir fazla ışık gönderiyor arkadaşlar. Karanlıkta bence etkileyici bir görüntü de sunuyorlar bunlar. Eski zamanların insanları da doğal olarak bu takım yıldızından çok etkileniyorlar ve tarihteki her bir kavim burada çok önemli saydığı Sirius yıldızına farklı adlar veriyor. Mesela Romalılar bu takım yıldızına direkt Sirius diyorlar. Antik Yunanlar Sirius diyorlar. Bu kavimdeki ortak anlamı parlaklık ve ateş arkadaşlar. Kadim Mısırlar ise mesela Sopdet diyorlar. Burada Sümerler ve Mezopotamya'daki diğer Sami kavimler ise Kaksiksa yani Kaksisi filan diyorlar. Mesela kuzeye gidersek İskandinavyalı Norse halkları mesela Lokabrenna yani Tanrı Loki'nin meşalesi demişler. Doğuya gidince Çinliler ok ve yay anlamına gelen Hu Shi demişler. Araplar da rehber anlamına gelen Şira demişler.
Dolayısıyla Sirius takım yıldızının Kur'an dahil tüm kutsal denilen Samilerin ürettikleri dini kitaplarda da sözünün edildiğini görüyoruz. Ayrıca dediğim gibi yeryüzündeki birçok uygarlık içinde en kutsal yıldız olur Sirius takım yıldızı. Yine uzaylı teorisyenlerinin, ezoteristlerin kabul ettiği bu Mu ve Atlantis medeniyetleri anlatılarında tabii ki Sirius da çok önemli. Oradan zaten medeniyeti getiren Anunnakiler uzaylılar. Tabii öte yandan unutmadan belirteyim ben, bizim atalarımız kadim Türkler, sonra güneydeki Hintliler olsun, dediğim gibi biraz önce Antik Mısırlılar, Mezopotamya uygarlıkları, biraz önce söyledim Yunan, Roma, Anadolu kavimler olsun, hatta İslam öncesi Arapların hepsinde bu takım yıldız için cennetlerin en güzeli tabiri de öyle veya böyle literatürde mutlaka kullanılıyor arkadaşlar. Ya, dolayısıyla bütün bu kavimlerin destanlarının anlatımları babında en büyük medeniyetlerde dahi Sirius ile ilgili birbirine çok benzer anlatımlarında var olması aslında çok düşündürücü geliyor bana. Sanki Sirius babında ortak bir Siriusyen kültür oluşmuş gibidir. Ve arkadaşlar biz bu kültüre baktığımız zaman, yani medeniyetlerin kadim metinlerini incelediğimizde burada yaşayan büyük bir tanrı ve onun yardımcılarının veya elçilerinin varlığına inanıldığını genellikle görmekteyiz gerçekten de tarihsel olarak. Biliyorsunuz yani ezoterist görüşe göre de bu yönetici tanrı ve onun yardımcıları, yani önceki ezoterik videolarımda bahsettiğim bu Anunnaki ve Igigiler dediğimiz bu uzaylı tanrılar tüm bu medeniyetler ile belli zamanlarda iletişime geçiyorlar ve onların medeni alanda yükselişlerine yardımcı oluyorlar deniyor. Ha, bu ezoterizmi bırakırsak, burada tarihsel kaynaklara bakarsak, onlarda da buna benzer anlatıları bir nevi görüyoruz zaten arkadaşlar. Örneğin kadim Mısır'da Sirius, en önemli tanrılar olan Isis, Osiris, Set, Neftis veya Horus ile ilişkilidir. Isis'in en önemli tanrıçı olarak Sirius A'dan geldiğine inanılıyor. Aydınlığın sembolü olarak beş köşeli yıldız ve gök mavisi renk hem Sirius A'nın hem de Isis'in özellikleri oluyor. Isis'in eşi olan Osiris ise Sirius B'nin temsilcisi oluyor. Burada tabi Osiris'in teninin yeşil olması ve kıyafetinin beyaz olması da Sirius B'nin özelliklerini ortaya koymaktadır deniyor. Tabi burada kimi ezoteristlere göre zaten buradakiler reptiliyan köke sahiptirler deniyor. Ama insanımsılar ile barışık yaşayan reptiliyan melezleridir bunlar buradaki söylentilere göre. Yani kötücül değillermiş bunlar arkadaşlar. Yani zamanında yaşananlardan bunlar ders alıyorlar ve kozmik iyiliğe hizmet ediyorlarmış artık söylendiğine göre. Mesela Sirius B'den Ninurta'nın biz dünyadaki bazı bireylerle iletişime geçtiğini duyuyoruz sağdan soldan. Sadece Ninurta'da değil, burada İnanna'da, hatta Enki'de aslında iyicil taraf için çalışıp burada insanlığın zihinlerine mesajlarını iletiyorlar. Çokça duydum, gördüm. Bunun dedikodularını yaptık. Tabii bunlara karşı çıkan uzaylı teorisyenler de var. Yani bunların iyi olduğuna karşı çıkmak babında karşı çıkanlar var. Mesela Robert Temple bunlar iyicil iş görüyorlar diyor. Yani Enki ve taifesi insanlığın uyanışı ve tekamülü için çalışıyormuş. İşte her şeyi kötülükleri de insanlığın sonuçta iyiliği için yapıyormuş. Şu an dünyayı yönetenler de aslında temelde bu amaca hizmet ediyorlarmış. Yani bunlar dünyayı yönetenler kötülük yaparak temelde insanlığın yükselişine hizmet ediyorlarmış.
Yani bu tabi tartışılır derin derin ama tabi bu görüşe karşı çıkanlar da var burada arkadaşlar. Mesela Anton Parks bunun Tanrıların Gizli Tarihi kitabında mesela Enki'nin genetik mühendislikte usta olduğunu, yani insanları şimdiki bizim Homo sapiens atalarını onun zaten oluşturduğunu ama bu oluşturmayı veya genetik gücünü diyelim, burada insanları kendi amaçları için manipüle etmekte olduğunu, bunun için kullandığını söylüyor. Hala da insanları manipüle eder diyor. Hatta Anton Parks'a göre bu Enki, Anunnaki ırkı içindeki Ginabul yani yılan insan genetikleri. İşte babası humanoid ki Anu, anası reptilyan olan Meles. Fakat kötücül bir gruba bağlıdır diyor aslında. Yani bu ırk bilgi veriyor gibi görünse de aslında kendi çıkarı için genetik olarak köleleştirilmiş bir insan türü yaratmıştır diyor. Ya burada işte hani sonraki dönemde de insanları bilgilendiriyor gibi görünüyor ama asıl amacı kontrol etmektir diyor. Burada Parks'a göre tabii Enki bir ışık varlığı değil aslında sofistike bir kontrol sisteminin de parçasıdır burada. Bir de John Lush var arkadaşlar. Bunun da Gnostik Perspektif, işte Arkonlarla ilişkili Enki kitabı var. John Lush bu kitabında bu Nag Hammadi metinlerinden yola çıkıyor ve bu Yaldabaoth Enki arasında bir eşleştirme yapıyor. Ona göre Enki bu Arkonlarla bağlantılı bir demirgos yani sahte tanrı figürüdür ki bundan biliyorsunuz bahsetmiştim ayrıntılı bir şekilde Arkonlar videomda. O videoya da bakabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi burada işte bu John Lush bir de diyor ki insanlığı kendi yarattığı illüzyon evrenine hapsederek tanrısal doğasını insanı bastırmıştır aslında diyor Enki için. Yani insanlara bilgi verdi ama bu bilgi aslında kontrollü, sınırlayıcı ve çarpıtılmıştır diyor. Böyle yani. Tabii bir de şey var, Michael Tsarion. Bu da ezoterik alternatif bir tarihçidir. Bu Tsarion da aynı şekilde bu Enki'nin görünüşte pozitif bir figür olduğunu ama esas niyetinin insanı yarı köle, yarı yararlı canlıya dönüştürmek olduğunu söylüyor. Ona göre de bu Enki ve hatta yarı kardeşi Enlil dahil, yani bildiğiniz Allah dahil tüm ailesi aslında burada psişik parazitlerdir diyor. Sonuçta Enki'nin bilgi verme süreci insanı özgürleştirmiyor ve aksine bilince kodlanmış programlarla sınırlandırmıştır diyor o da. Yani bu New Age'çiler, işte bunların öğretileri falan bu Enki sisteminin temelini oluşturur diyor. Ama bu öğretiler de kontroldür. Yani bu Enki tarafından kontrol edilirler diyor. Tabii bir de burada şey var, Jordan Maxwell, bazı Gnostik Luciferian yorumcuları falan da var. Bunlar da Enki'yi Luciferian bir figür olarak görüyor ama bunun iyi mi kötü mü olduğunu aralarında tartışıp duruyorlar bunlar. Ama çoğunluğu bunların burada Enki'yi ışık getiren değil de bilgiyle yoldan çıkaran varlık olarak yorumluyorlar. Yani özetle arkadaşlar bu saydığım ezoteristlere göre Enki aslında ışığı vererek burada düzeni bozan, sistemin karışmasına neden olan bir figür. Dolayısıyla bu adamlar İncil'deki yılan figürünü biliyorsunuz zaten Enki ile özdeşleştiriyorlar ama olumlu değil tabii ki, ayartıcı ve tuzak kurucu olarak tanımlıyorlar onu da. Şimdi ben burada tabii bayağı bir ezoterik öğretiye ve teorilere girdim direkt tarihsel olmadan önce, şimdi aklıma geldiği için, ama o yüzden Birkaç kişi çıkıp hoca sen ne diyorsun diyebilir. Ben de diyorum ki arkadaşlar yani ben burada zaten elime geçen tüm görüşleri sunuyorum. Yani bunlara tabii ki inanıyorum demiyorum. Bakın yanlış anlaşılma olmasın burada. Benim amacım istek doğrultusunda size tüm bu görüşleri söylemek. Yani sizin haricinizde zaten bu Anunnakiler meselesine, uzaylılara, reptilyanlara, buradaki ritüellere bunların etkilerine tamamen inanan insanlar da var. Bu gruplara katılan filan. Ben de yıllardan beri zaten bu görüşleri ile ilgili kaynakları araştırıp karşılaştırıyorum, insanlarla görüşüyorum filan. Ya bunların semavi dinlerle ne gibi bağlantıları var, bunlara nasıl etki etmiş, onlara bakıp vaktim olduğunca sizlere sunuyorum. Kendiniz yorum yapın diye. Yani burada tabii neyse konuya dönersem biraz daha tarihe bağlı kalayım ben. Yani tarihteki Sirius algısına girmek lazım tekrar. Dediğim gibi Antik Mısır'da mesela bu Sirius ile ilgili bir de çakal başlı Anubis vardır değil mi, ünlü? Mesela kadim Mısırlılar bu Anubis'in bu dünya ile öteki dünya, yani ölümden sonraki dünya arasında ki bu elçi olduğuna inanıyorlar. Dolayısıyla ruhları burada öte aleme taşıyan da odur biliyorsunuz. Ünlü anlatıya göre Anubis Sirius A ile B arasındaki ilişkiyi de sağlıyor aslında. İşte Anubis gibi tüm diğer tanrıların Sirius'ten dünyaya geldiklerini düşünüyorlar Mısırlılar ve birçok önemli olguyu bu takım yıldızın konumuna göre ayarlıyorlar dolayısıyla. Mesela örneğin mumyalama geleneğinin 70 gün sürmesi de temelde bu Sirius'un gökyüzünde 70 günlük kayboluşu ve tekrar ortaya çıkışı ile alakalı aslında. Yani burada Mısırlılara göre bu durum yeniden diriliş ile de bir tutuluyor. Yani mumyalanan kişinin burada 70 gün sonra yeniden canlanacağına inanılmıştır deniyor. Bizim normal Mısır resmi tarihçileri tarafından ve Mısırlılar için zaten yaşam ve medeniyetin kaynağı sayılıyor. Burada bu Sirius'la alakalı ney? Ülkenin ortasından akan Büyük Nil Nehri. Bu da Sirius'un hareketlerine tam uyumlu olarak taşıyor ve çekiliyor. Geride kalan verimli topraklar ise bu hesaplamalar ile Mısırlılar tarafından ekiliyor ve çok yüksek verim alınıyor. Böyle bir durumda tabii doğal olarak Mısırlıların Sirius'a ayrı bir önem atfetmelerine neden oluyor zaten. Ayrıca burada tabii hani Mısır'ın piramitlerinin ünlü ve diğer tapınakların en önemli odalarının Sirius'un ışığını alabilecek şekilde inşa edilmiş olması durumu da açık arkadaşlar. Bunu araştıranlar bilir. Ayrıca bu tapınakların bazılarında Sirius A ve B'nin yay ve ok ile tasvir edilmesiyle Sirius'un bir adının da yay yıldızı olması dikkate değerdir tabii ki. Durum bu. Bir de tabii antik Yunanlara değinmek lazım. Yunanlarda arkadaşlar Sirius aksine olumsuz anlamlar içerir aslında. Yani köpek yıldızı veya Orion'un köpeği deniliyor bu Sirius yıldızına. Burada tabii gökyüzünde Temmuz ve Ağustos aylarında ortaya çıkmasından dolayı sıcak, kurak ve köpeklerin saldırgan olduğu bir döneme haber verdiğine inanıyorlar antik Yunanlar. Mesela bu Homeros'un M.Ö. 8. yüzyılda devrildiğine inanılan ünlü İlyada destanında mesela bu yıldızların en parlağı olarak anılıyor Sirius. Bu ama parlak ama kötücül anlamda. Mesela insanlara sıtma hastalığını getirdiği de söyleniyor. O yüzden mesela Ege Denizi'ndeki Keos Adası'nda bu soğukların azalması için Sirius ve baş tanrı Zeus'a kurban sunulduğu da biliniyor.
Mesela Antik Yunan'ın özellikle güney taraflarında yaşayanlar ki bunlar Dor kökenlidir. Yani Tunç Çağı'nın bitişiyle Yunanistan'a gelen ve Miken devletinin Mikenleri filan yıkıp hakimiyet altına alan Dorlar bunlar. Bu Dor kavmi arasında Sirius takım yıldızı kurt ile de ilişkilendiriliyor. Tabi Zeus'un adına eklenen Lykaios kelimesindeki lik de Antik Yunanca'da kurt demek aslında. Bu Sirius ilişkisinden dolayı Zeus'a zaten bu isim veriliyor yani. Yine mesela bu Yunan mitolojisindeki Tanrı Apollon ve Tanrıça Artemis kardeşler de Sirius ile ilgili. Hatta Tanrı Apollon aslında güneşin değil de Sirius'un tanrılarından biridir. Mesela onun kız kardeşi olan Artemis de aslında bu Mısır mitolojisindeki Isis'in Yunan mitolojisindeki karşıtı oluyor bu bağlamda bakarsak. Dolayısıyla bunlar da Sirius kökenlidir deniyor. Yani arkadaşlar Sirius bu gökyüzündeki konumu ve dünya etkileri babında Yunanların en önemli destanlarında ve inanışlarında daha çok olumsuz olarak yer alıyor. Mesela Odysseus anlatısında ve daha birçok mitolojide sembolik olarak da Sirius geçer. Yine örneği mesela Güney Yunanistan'daki ünlü Argos şehrinin kralı var, Danaos. Efsanelerle ünlüdür ve kardeşi mesela Egiptos'un 50'şer çocuğu ve sonraki krallık mücadelesi filan. Bunların aslen Mısır'dan Tanrı Anubis öncülüğünde Yunanistan'a gelişleri anlatısı filan. Burada Sirius A ve B'nin 50'şer yıllık dönüşleri ve dünya etkileriyle alakalı belli yani bu. Dolayısıyla Yunan kültüründen mesela burada etkilenen sonraki Roma mitolojisinde de bu büyük devletin kurucu ataları sayılan Romus ve Romulus kardeşlerin bir kurt tarafından burada kurtarılması, bu da Sirius ile alakalıdır aslında. Ve bu mitte Romus ve Romulus'un bebekken bırakıldıkları nehirden bir kurt tarafından kurtarıp emzirilmeleri, sonrasında büyüyen ikizlerin iktidarı ele geçirip Roma krallığını kurmaları falan anlatılıyor. Dolayısıyla sonraki Romalılar her yıl burada 25 Nisan'da Roma'nın kurulmasına ve Sirius'un tam da bu tarihte gökyüzünde yeniden belirmesi şerefine köpek kurban ediyorlar ve Sirius ile Roma'nın kuruluşunu ilişkilendiriyorlar ve Sirius'e ne kadar önem verdiklerini de gösteriyorlar arkadaşlar. Burada Roma kayıtlarına bakarsak. Tabi burada doğuya gidersek Asya kökenli Sümerler'de de ve ardından gelen bu Arabistan'dan gelen vahşi Sami kökenli Akad, Asur, Babil ve doğudaki İrani Pers medeniyetlerinin izlerini de taşıyan ve bölgenin aldığı sürekli göçlerle yaşadığı akınlarla beslenen çok kültürlü Mezopotamya mitolojisinde de Sirius çok önemli. Mesela M.Ö. 3500'lerde burada Asya'dan çıkıp gelen bu Sümerlerin göçebelik dönemleri sırasında göçleri için yön saptamada yaşamsal önem taşıyan sağlam bir yıldız bilgisi edinmiş olmaları ve Mezopotamya'ya gelip burada yerleşik düzene geçince bu bilgileriyle aslında ekim, biçim ve taşkın zamanlarını gökyüzündeki yıldızların değişen dizilimlerine göre saptayabilmek konusundaki buradaki başarılar da var. Bu işte bu Sirius'un ta o zamanlardan beri bilmelerinden dolayı kaynaklandığını biz görüyoruz. Mesela Sümer çivi yazısı öncesi resim yazısında tanrıların tanrı oldukları bir yıldız simgesiyle resmediliyor. Hatta yıldızlar ile ilgili bilgileri veren burada dönemin astronom rahipleri, Gökteki yıldızların uzaktan göründükleri gibi birer kor olmadıklarını, aslında çok büyük, güçlü ve bilgili canlı varlıklar olduklarını, kendilerinde onlarla iletişim kurduklarını tabletlere açıkça kaydediyorlar. Ve buradaki Sümerler tabi tıpkı diğer alanlarda olduğu gibi bu Sirius kültü ve tanrılar babında arkadaşlar Mısır ile alışveriş içinde hep oluyorlar. Zaten Sümer ve sonrası Akad kültürü Mısır çağdaşıdır bildiğiniz üzere. Sümer tabletlerinde zaten Magan şeklinde geçiyor arkadaşlar Mısır ülkesi. Dolayısıyla Mısır ile Sümer arasında pek çok ortak tanrı isminin ve ortak noktanın olması zaten bu iki medeniyetin birbirleriyle temas halinde olduklarını da açıkça gösteriyor. Yani alışveriş var açıkça. Dolayısıyla Sirius kültürünün aynı alışverişin bir parçası olduğunu gerek biz Sümer Akad tabletlerinden görüyoruz, gerek Mısır yazıtlarından, hieroglif yazıtlarından anlayabiliyoruz. Tabii Sirius olgusu bizim kadim Türklerde de çok önemli bir yerde değil mi? Yani bu kültürün Türk mitolojisindeki en önemli göstergelerini biz neyle görüyoruz? Gök tengri, ışık yıldız, ok ve yay, kurt ve köpek terimlerinde de görüyoruz. Biliyorsunuz zaten kadim Türklere göre kapsayıcı tengrinin yardımcıları olan düşük boyuttaki tanrılar da vardır. Bunlar nerededir? Bunlar göktedir değil mi? Yani uzaydadır. Türk inanışına göre bunlar arkadaşlar spesifik olarak Sirius'te yaşıyorlar ve dünyadaki medeniyetlere gönderilen elçiler de Sirius'tan gelir aslında. Yani bizim kamlarımız, yani şamanlarımız, başçılarımız da ritüellerinde bunlar ile iletişime geçerler temelde, değil mi? Dolayısıyla anlaşıldığı üzere burada Türkler için gök sonsuzluğun işareti olan, değil mi? Ve kutsal yaratıcı Tengri'nin bulunduğuna inanılan da bir mekan oluyor. Zaten buradaki normal araştırmacılara göre de bu gökte bulunan yaratıcı Tanrı'ya olan inanç gök tengri dininin oluşmasını sağlıyor. Göktürkler gibi mesela imparatorluk dönemlerindeki Türklerin gök tengrisini biz nasıl görüyoruz? İşte Türklere yardım eden, onların her şartta iyiliğini yükselmesini isteyen adaletli bir tengri olarak görüyoruz. Bu tanrı tabii ki Helen, Roma veya Mezopotamya tanrıları gibi insanoğlu ile doğrudan temasta bulunmuyor. Yani onun elçileri, temsilcileri var. Bunlar başta yüksek boyut varlıklar iken zamanla Türklerin inançlarının diğer kavimlerin inançlarından etkilenmesiyle bunların da dejenere olduğunu ve değiştiğini biz görüyoruz. Yani diğer tanrılar ile gök tengri inancı birbirine karışıyor. Türklerin gittikleri yere göre bu değişiyor tabii arkadaşlar. Burada ezoterik öğretiyi bir kenara bırakıp resmi tarihe dönersek buradaki Türklerdeki tengri, gök tengri daha doğrusu özellikle imparatorluk dönemlerindeki tengri diyelim genel olarak yine iyidir, adaletlidir, gözle görünmez. Ne yapar bu tengri? Elçilerle Türk hükümdarlarına kut gönderir. Kut sahibi hükümdarlar tanrı oğulları olarak kabul edilirler. Ve gök tengrinin yeryüzündeki tecellisi olarak bir nevi davranmaya başlarlar. Onlar zaten bu kut sayesinde halkları için en doğru kararları verip ülkelerini burada imparatorluklarını başarıyla yönettikleri takdirde yeryüzünün sahibi olmaya hak kazanırlar değil mi? Töreye göre de, kuta göre de. Hatta Çin kaynaklarından elde edilen bilgilere göre Hun İmparatoru Batur'un yani Mete'nin ünvanını biz Tengri'nin oğlu olduğunu da anlayabiliyoruz. Hatta ünlü Oğuz Kağan destanına bakın. Orada Oğuz Kağan'ın da Tanrı tarafından olağanüstü şekillerde gönderilen iki eşinin elçiliğiyle aslında burada Tengri'den kut aldığını ve bu kut kaybetmemek adına yeni yerler hep fethederek halkına nizamı, töreyi öğrettiğini biz görüyoruz değil mi? Yani onu geç mesela, destanı geç. Tarihsel olarak bakarsak mesela diğer bir Hun İmparatorluğu olan Künçin de başarılarının Gökten'in işi olduğunu söylüyor. Kendisini tuzaklardan Tengri takdiri buyurduğu için kurtarabildiğini söylüyor. Çin kaynaklarında bu açıkça geçiyor. Mesela yine sonraki Göktürkler burada kendi devletlerinin kurulmasının Gökten'in isteğiyle olduğunu Orhun yazıtlarında da açıkça söylüyorlar. Ki bu yazıtlarda Göktürklere zafer kazandıranın ve onları felaketlerden koruyanın da yine Tengri olduğu açıkça yazıyor. Değil mi? Bizim Ulu Bilge Kağan yazıtında ne diyor? Kutum olduğu için Kağan oldum ifadesini söylüyor değil mi? Hatta yazıtlarda Bilge Kağan'ın babası İlteriş Kağan'ın ve annesi de İlbilge Hatun'un da Türk budunu yok olmasın, hür ve tamam olsun diye Tanrı tarafından yükseltildiklerini ifade ediyor Bilge Kağan. Sonra mesela İşbara Kağan'ın Çin'e yazdığı bir mektupta ünvanın gökte doğmuş büyük Göktürklerin ve bütün dünyanın bilge ve değil mi? Büyük mukaddes mi diyorlar Arapçası işte imparator şeklinde olduğunu da biz görüyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar işte tüm bu tanrısal kut aslında Sirius'tan ışık ile gelen kuttur Türklerin algısında. Sirius'a işaret eden varlıkların genellikle burada bir ışık ile birlikte tasvir edilmelerini de görüyoruz. Bu Türk mitolojisindeki benzer örneklerini bulabilmek için ışık unsuruna baktığımızda arkadaşlar bu unsurun Türk mitolojisinde de geniş yer tuttuğunu biz görüyoruz. Mesela Yaratılış destanında burada Tengri'ye yaratma ilhamı veren kim var? Akana var değil mi? Işıklı, hatta ışıktan bir kadın. Mesela efsanevi büyük Türk kahramanlarından İskit Saka Kağan'ı Alper Tunga'nın da tüm dünyaya düşman olan Zini Gav'ı burada öldürmesi üzerine Altın Yarık denilen burada Sirius'tan gelen ışık kahramanın üzerine iniyor. Mesela yine bu ışığa örnek babında doğduğunda yüzü gök gibi parlak olan Oğuz Kağan'ın eşlerinden ilki de Sirius'ten inen ışıkla geliyor ve alnında parlak bir beni olan bir Tengri elçisi sayılıyor aslında. Yani Oğuz Kağan'ın bu eşi ve eşinden olan çocuklarının gökyüzüne işaret eden isimlere sahip olması ki nedir bunlar arkadaşlar? Günhan'dır, Ayhan'dır, Yıldızhan'dır. İşte bunlar da Türklerin Sirius'e verdiği önemi belirtir değil mi aslında? Yine buna baktığımız zaman yani gök, yani uzayla ilişkili farklı şeyler anlatmak istedikleri düşüncesinde uyandırıyor bu bence. Hatta buradaki inanışa göre Günhan, Ayhan, Yıldızhan Sirius'ten gelen tanrıların veya tanrı elçilerinin ilahi genine sahip çocuklardır. Onlar Türklerde gökyüzünün hakim olma sembolü olan yaya sahipler ve bu bakımdan da yeryüzünün hakim olan devletin yönetiminde ilk olarak söz hakkı sahibi olacak olan çocuklardır denir değil mi?
Sonra mesela Oğuz Kağan'ın ağaç kovuğunda oturan, gözü gökten daha gök olan ikinci eşi de yine Tengri'nin yeryüzündeki elçisi sayılıyor. Yani Türklerin ilk önce göğün sonra da yerin yaratıldığına olan inancının bir göstergesi aslında. Hatta bu eşten doğan çocuklar da ilahi gene sahip olmakla birlikte arkadaşlar onların isimleri de Türklerin kutsallık atfettikleri üç simgeyi işaret ediyor. Nedir onlar? Gökhan, Dağhan, Denizhan. Bunlar da semboldür aslında arkadaşlar. Yani buna da bakmak lazım. Mesela Oğuz Kağan'ın seferleri sırasında çadırına giren ve Sirius'ten gelen bir ışık ile gök tüylü, gök geleli, değil mi? Gök kurdu da hem ışık motifinin hem de kurt motifinin Türk mitolojisindeki en önemli örneğidir. Bunlar direkt Sirius ile alakalı şeylerdir. Tabi buradaki etki kapsayıcı Tengri'den gelen etki değildir arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. O bu boyutlardaki dünyaya veya dünyalara karışmıyor. O sistemi zaten kuruyor çok önceleri. Onun sistemini işletenler bu düşük boyutlardaki işlere bakıyorlar. Dolayısıyla Sirius'ten gelen bu etki Enlil, yani bana göre Ülgen tarafının etkisidir arkadaşlar. Ezoterik bir şekilde konuşursak. Neyse yine tarihsel örnek vereyim. Mesela Uygurların Türeyiş Destanı'nda da burada hani Tolga Selenge Nehri'nin arkasında bulunan iki ağacın üzerine ne oluyor? Sirius'ten bir ışık iniyor ve buradaki halk, Türk halkı ilk inişinden sonra bu ışığın her gece tekrar indiğini fark ediyor anlatıya göre. Sonrasında ışıkların bulunduğu yerde 5 çocuk buluyor halk. Hemen bu çocuklara hükümdar oğulları olarak saygı gösteriyorlar ve onları besleyip büyütüyorlar. Bunlar tabi Tanrı tarafından hükümdarlık için gönderildiğine inanıyorlar bu çocukların. 5 çocuktan en önemlisi de kim oluyor? Ünlü Bögütegin değil mi? Bu Bögütegin sonra Kağan olarak seçiliyor ve ülkeyi Ötüken'i yönetiyor. Dolayısıyla arkadaşlar görüldüğü üzere gök, ışık ve Sirius söz konusu olunca Türk mitolojisinde yıldızlar ile ilgili inançlar özellikle Sirius babında çok önemli bir yerde. Zaten diğer medeniyetlerde olduğu gibi Türklerde de astrolojiye önem veriliyor. Özellikle de yaşadıkları göçebe hayat onları zaten göğün hareketlerini ve yıldızların konumlarını inceleyerek hareket etmeye hep sevk etmiş belli. Mesela Hunların Çin kaynaklarına göre bir işe başlamadan önce ayın ve yıldızların durumuna baktıkları biliniyor. Ama hep daha çok Sirius'a önem veriyorlar onlar da. Dolayısıyla tüm günlük işlerinde Sirius daha temelde. Dediğim gibi burada kamların işi, daha doğrusu akkamların işi Sirius'tadır. Çünkü akkamlar veya başçılar, Türklerin şamanları diyelim. Bunlar dediğim gibi hep Sirius'le iletişime geçiyorlar. Yani yüksek boyuttaki bu Anunnakiler, Enlil'in karşıtı olan Ülgen ve diğerleriyle arkadaşlar. Diğer Türk tanrılarıyla. Kızagan Tengri ile falan falan iletişime geçiyorlar burada arkadaşlar. Dolayısıyla burada bizim Sirius'un Türklerin de temel inançlarında ve anlatılarında, mitlerinde çok etkili bir yerde olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Şimdi burada tabii arada bir ezoterik teorilere falan da girdiğimi belirttiğim için burada şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani ezoterik teoriler babında dediğim gibi Sirius'la halen iletişime geçen bir sürü kült, grup, ayin düzenleyenler, toplanma yapanlar var. Ben de zamanında Burada bu işleri çok araştırırken işte bu bizim Amerikalı akademisyen arkadaşlarla falan bu işleri konuştuğumuz zaman onların da hani bu Mu Atlantis Lemurya videomda bahsettiğim üzere aslında Sirius'tan etkiyle bu ritüellerde bundan etki alan insanlarla konuştuklarını, bunlardan bilgileri aldıklarını falan duymuştum. Bunları bana bizzat söylemişlerdi. Hatta bu ritüellerden bir tanesine katılan bir akademisyen arkadaş da vardı. Zamanında bunların hepsini dinledik. Yani onlar en azından bu konuya inanıyorlar ve bu ritüeller babında hareket ediyorlar ve dünyayı yöneten kötücül güçlerin de aslında dediğim gibi bu Siriusyen mesajları aldıkları ve bu aldıkları mesajlarla dünya politikasına, dünya siyasetine etki ettikleri ve bütün bu aslında dünyada yaşadığımız olaylar, bize kötü gelen şeylerin de aslında onlar sayesinde olduğunu da söylüyorlar. Bunu da belirtiyorlar arkadaşlar. Bu nasıl yorumların orasını size bırakıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla böyle durumlar da var, söylevler de var. Bunu da belirtmiş olayım arkadaşlar. Tabi burada dediğimiz gibi bunlar iyicil mi, kötücül mü, hangisi iyicil, hangisi kötücül? Burada bir sürü ezoterist teorisyenin kendine göre yorumları var. Şeyden bahsetmeyi unuttum. Bizim Türkiye'de YouTube yayınları yapan, çeşitli yayınlara çıkan burada Hakan Yedican falan da var. Gerçeği Bul kanalındaki Gerçeği Bul kanalının yöneticisi var. Bunlar da kendilerine göre yorumlar yapıyorlar. Güzel de videolar yapıyorlar. Onların videolarına da bakabilirsiniz bu konuda arkadaşlar. Onlar daha iyi şeyler söylüyorlar. Bu Afrika'daki Dogon kabilesinin hem Sirius A'yı hem Sirius B'yi ve hem Sirius aslında C'yi de söylemesi, buradan gelen tanrılarının zamanında onlara etki etmesi filan. Hani bunu da bir nevi kanıt olarak gösteriyorlar zaten, belirtiyorlar. Hani Sirius'ten gelen bu etkilerin gerçekliği babında. Bu Dogon kabilesi sonraki süreçte hep batıya doğru göçmüş. Özellikle İslam fetihlerinden sonra filan ama kendi inançlarını sürdürmüşler. İslam'a girmeyi de reddetmişler. Dolayısıyla bu anlatıları, inançları, etkileri kalmış bu Sirius'un etkileri babında. O Dogonların, bunlara gelen tanrısal varlıkların etkisi. Böyle şeyler de anlatılıyor arkadaşlar. Dediğim gibi bunlara da diğer videolardan bakabilirsiniz. Neyse ben tarihsel perspektifi de ezoterik açıları da size sundum. Artık nasıl yorum yaparsanız size kalmış arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.